Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Ee, bazı sorunlar oldu. Ee, elhamdülillah çok şükür e, oynamıyorum. Ee, tekrardan sizlerin ihtiyacı olduğunu düşündüm ve aklıma güzel bir, aslında hepimizin yaşadığı bir şey geldi. Onu sizlerle beraber canlandırmaya çalışacağım ve gerçekten hayatımızın döngüsünün bu olduğunu size göstereceğim. Arkadaşlar, burada bizim paramız olsun bu. Şu kadar miktar bizim paramız var. Burası sitenin parası. Bu paralara göre çok yüksek bir miktar ve ulaşılması zor bir miktar. Hayalimizdeki para tahmin edemediğimiz kadar aslında uçsuz bucaksız, oradan ne istediğimizi bilmeyeceğimiz kadar yüksek bir para. Burada çevremizde, arkadaşlarımızda olan para olsun. Şöyle şu kadar paramız olsun. Bu da ailemizin, benim, senin, annemizin, babamızın, abilerimizin biriktirdiği, yıllarca yemeyip içmeyip güzel bir gelecek için biriktirdiği para olsun. Bunlar da bizim elimize geçen aylık harçlıklarımız, maaşımız, varsa arabamız ve mal mülkümüz olsun, evimiz olsun. Bunlar da dolayısıyla bizim paramız oluyor. Evet. Şimdi bizim arkadaşlarımızda bu kadar para var. Çevremizde. Bu bizi alakadar etmiyor zaten. Ailemizin yemeyip içmeyip biriktirdiği bu kadar para var. Daha fazlası. Bizim paramız da hali hazırda bizim yememize, içmemize, çoluğumuza, çocuğumuza yetecek kadar, hatta aydan aya ailemize destek çıkacak kadar para elimize geçiyor. Burası da sitenin parası. Sitede aslında olmayan para. Görünen ama olmayan para. Çünkü bakın hepsi bozuk para, o kağıt para. O olmayan hayali paraydı ve gitti. Ama biz burada tomarla para var zannediyoruz. Biz ne yapıyoruz? Bu kadar e, elimizde imkan varken diyoruz ki yahu şu sitede o kadar para var. Biz şuradan paramızla kumar oynayalım. Bunu atıyoruz kumara, kaybediyoruz.
Yahu ben ne yaptım deyip verdiğimi kurtarmak istiyorum. Sadece ondan sonra oynamayacağım deyip bunu da atıyoruz. Bu da gidiyor. Gözümüze uyku girmiyor. Uyuyamıyoruz. Birikimimiz gitti. Belki bizim üç aylık dört aylık harçlığımız gitti diyoruz. Bunu kurtarmamız lazım diyoruz. Biraz daha derin hesaplara girip iki katını verip onu kurtarmaya çalışıyoruz. Veriyoruz ve onu fazlasıyla kazanıyoruz. Kumarda tamamen kaybedersiniz diye bir şey yok. Her zaman kaybedersiniz diyen yalan söyler. Şimdi anlatıyorum size. İyi izleyin. Yatırdık ve verdiğimiz paranın iki üç mislini kazandık. Doğru mu? Evet, kazandık. Para burada. O zaman ne yapıyoruz? Biz kazanabiliriz. Ben boşuna çalışıyorum ya. Ben mal mıyım burada bilgisayar başından, telefon başından verdiğimin beş katını kazanmak varken ben neden çalışıp da para kazanayım ki? Buradan nasıl olsa site bir hayır kurumu değil mi? Site bize paraları veriyor diye düşünüyoruz. Ne yapıyoruz? Aldığımız günün akşamı bunu iki katına çevirmek için tekrardan sitenin kucağına veriyoruz. Verdik. Gelir mi o para? Gitti. Artık gelmeyecek. E sonra ne yapacağız? Ama ben kazanmıştım. Ben bir daha kazanabilirim. Hadi bakalım. Kazanmıştım. Şans dönmüştü. Bir daha dönecek. Yine siteye verdik. Yine kayıp. Son umut, son kurşun. Siteye verdik. Yine kaybettik. Sonra gözümüz döndü. Yahu paramız kalmadı. Biz diye bir şey kalmadı. Biz bittik. Para da bitti. Gelir kaynağı da yok. Her şeyi yerle yeksan ettik. Kendi hayalimizden, hayatımızdan geçtik. Paramız da yok. Bulamıyoruz. E ne var burada? Çevre, arkadaş ve banka kredileri. Vazgeçilmezimiz olan banka kredileri. Evet. Şöyle banka kredilerini de bir limitimiz olsun şuradan. Bu da banka kredisi olsun. Krediyi çektik. Çektiğimiz günün akşamı ne yaptık? Site verdik.
Bankalarda sicil gitti. Limit doldu. Ve senin o şahsın aldığı maaşın biriktirdiğin üç beş kuruş paranın belki yirmi katını kredi verdi banka sana. Tek kalemde bitirdin. Belki de yirmi dakikada bitirdin. Paramızı üç dört turda bitirdik değil mi? Ama çektiğimiz krediyi bakın tek kalemde bitirdik. Ne yapacağız? Kendi paramız kalmadı. Bankada kalmadı. Ya benim arkadaşımın birikmiş parası vardı. Alo ya kardeşim çok acil, çok acil, annem hasta, babam hasta, ya trafik kazası geçirdim gibi gibi birçok yalanı zaten hepimiz söyledik. Arkadaşın da ya kardeşim olur mu öyle şey, al, al para. Hanene koymadan A T M'den, hesaptan hop siteye. Ya amca, dayı, kanka, kardeşim, yıllık dost, yıllardır beraber yiyip içtiğim dostum. Yahu fena trafik kazası geçirdim. Karşı taraf alacaklı benden. Yahu çok sıkıştırıyorlar. Bana üç günlüğüne para lazım. Tamam kardeşim, vereyim ben sana. Bu parayla o kaybettiğimin hepsini kurtaracağım değil mi? O düşünceyle üç günlüğüne, hatta bir günlüğüne. Yahu ben yaptım, siz de yapmışsınızdır. Şimdi ver, iki saat sonra sana veriyorum dediğimiz çok olmuştu. Çünkü eminiz değil mi kazanacağız? Bok kazanırız. Bu da gitti. Son bir arkadaşım kaldı. Ya bu benim için canını verirdi. Zor durum, üç yalan beş yalan diye parasını geri aldım. Benim kendi parama girmeden siteye gitti. Sana sırtını dönen, seni günde elli kere arayan, senden parasını isteyen, yahu kardeşim alır, alırken iyiydi, verirken kötü mü, ihtiyacım var diyen, telefonları yüzüne kapattığın, açmaya cesaret edemediğin, yeri geldi sana küfür eden arkadaşların, çevren, onların parası da bitti. Alacağın kimse kalmadı. Şimdi ne olacak? Yüzünü avuçlarının arasına aldın ve kara kara düşünüyorsun. Bir yanda silah, bir yanda intihar düşüncesi, balkondan mı atlasam, kafama mı sıksam, kendimi mi kessem, kendimi mi assam diye intihar düşünceleri. Sonra nasip, belki biz, belki de ailemiz bir şekilde bizim ruh halimizi anlıyor ve içimizi ailemize döküyoruz. Ailemiz diyor ki, yahu diyor bizim birikmişliğimiz var. Sana kurban olsun. Sen yeter ki iyi ol. Sen yeter ki bir daha yapma. Evet, hata her insan yapabilir.
Bir kere yapınca hatadır ama bunu bir daha tekrarlarsan suç olur diyor ailemiz. Ve o babamız yıllarca itin köpeğin kahrını, ağız kokusunu çekerek biriktirdiği parayı bir kuruşunu bile kendine ayırmadan, kardeşlerine ayırmadan, annene ayırmadan, belki varsa evini satarak, malını, mülkünü, arabasını satarak gelip senin avucuna veriyor. Diyor ki al, al oğlum al. Borçlarını ödeyebilirsin. Az bir miktar belki kalır, belki de tam ucu ucuna kurtarır. Al, borçlarını ödersin diyor. Sana bütün birikmişliğini veriyor. Tam borçlarını ödemeye yakınken şeytan diyor ki lan dur, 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 yapma. Sen o kadar kaybettin. Kurtarırsan ailen seni affeder. Dene. Deneyeyim denemeyeyim diye arafta kalırken bir de bakıyorsunuz ki para sitenin hesabına çoktan geçti bile. Ailenin sana olan inancı, güveni, her şeyi bitiyor. Şimdi kendini kaybettin. Arkadaşlarını kaybettin. Aileni kaybettin. Belki işini kaybetmek üzeresin. Çünkü krediler, ödenmesi gereken kredi taksitleri yolda. Ailenin destek çıkacak bir parası kalmadı. Senin kendini kurtaracak bir paran kalmadı. Arkadaşının seni kurtaracak bir parası kalmadı. Tamamen çıkmazdasın. Sonra ya ben ne yaptım diye düşünürken aklına hayal ettiğin para geliyor. Ya diyorsun ki bu kadar para kazanmış olsaydım keşke bana yeterdi. Sonra durup düşünüyorsun. Diyorsun ki yahu benim kaybettiğim para ta bu kadar. Yani hayalimden belki de on kat, yirmi kat daha fazla parayı ben kaybetmişim. Bu sırada şu şerefsiz siteler ve sitelerin elemanları ısrarla videolar paylaşıp kazanıyoruz diyorlar. Burada eriyen giden Ahmet, Mehmet, Hüseyin neyse bu mağduriyeti yaşayan kumar bağımlısı asla düşünülmüyor. Hala iliklerine kadar sömürülmeye çalışılıyor. Peki biz şimdi ne yapacağız? Aile gitti, kendimiz gittik, arkadaşlar gitti, bankadan kredi çekemiyoruz. Hayalimizde olan para sadece hayalde kaldı.
Evet. Site bütün paramızı aldı. Peki biz ne yapacağız? Kaybettiğimizin peşine düştüğüm, düştüğümüz zaman neler olduğunu gördük. Kendi paramızdan üç beş bin lira kaybettik. Onu kurtarayım derken kaybettiğimizin peşine düştük. Daha fazlasını kaybettik. Arkadaşımızdan aldık, onu da kaybettik. Bankadan kredi çektik, onu da kaybettik. Ailemiz destek çıktı, onu da kaybettik. Niye kaybettik? Kaybettiğimizin peşine düştük. Şimdi abilerim, arkadaşlarım, gelin bunları hepsini unutalım. Gelin yepyeni, tertemiz, güzel bir sayfa açalım. yirmi yirmi gelmesin. Borçlarımızı elli elli ödemeyelim. Gelin bir bir ödeyelim. Bir bir ödeyelim. Klasik damlaya damlaya göl olur mantığıyla gelin borçlarımızı azar azar ödeyelim. Borç aldığımız arkadaşlarımıza durumumuzu anlatalım. Ondan sonra ailemize durumumuzu anlatalım. Ben bir hata yaptım ama bir daha yapmayacağım diye söz verelim. Parasız yaşamayı öğrenelim. Tasarruf etmeyi öğrenelim. Öğrendikçe borçlarımızı ödeyelim. Ailemize anlatalım. Eşimize, dostumuza içimizi dökelim. Sosyal çevremiz olsun. Gelin kendimize yepyeni, tertemiz bir sayfa açalım. Bugün altmış sekiz yetmiş yaşındaki bir adam dünyanın başkanı olabiliyorsa, belki daha fazla. Bugün altmış beş yetmiş yaşındaki bir adam yeni başlayıp milletvekili olabiliyorsa, bugün hayatının çoğunu bitirdikten sonra bir adam iş adamı olup bir şeyleri başarabiliyorsa, kimse kusura bakmasın. Biz de başaracağız. Biz de damlaya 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 göl olur diye diye bu işi başaracağız. Bu işi başarmanın en büyük yolu Allah'a teslim olmaktır. Gerçekten Allah'tan istemektir. Allah insana öyle kapılar açar ki sen bile şaşırırsın. Nereden geldi bu para dersin. Sadece para değil, huzur. Huzurumuz gitti hepimizin. Hepimizin beyin devreleri yandı. Kimse huzurlu değil. Bu işe kazanan da kaybeden de, zaten kazanan yok da. Kazansalar bile huzurlu değiller. Kaybedenin zaten kendine hayrı yok. Ne yapacağız? Namaz kılacağız. Allah'a yalvaracağız. Ama borcumuzu yaparken iyiydi de ödememezlik yapmayacağız. Arkadaşımıza vereceğiz, bankaya vereceğiz, gerekirse ailemize vereceğiz. Ama az bir para da olsa bir fakir fukarayı doyuracağız.
Biriktireceğiz, biriktireceğiz. Belki bir yıl sonra, belki üç yıl sonra, belki beş yıl sonra. Ama huzurlu olacağız. Sosyal çevremiz olacak, arkadaşlarımız olacak. Her şeye yeniden başlayacağız. Evli olan eşiyle iyi olacak, çoluk çocuğuyla vakit geçirecek, bekar olan ailesiyle, sosyal hayatıyla iyi olacak, iyi geçinecek ve eninde sonunda Allah'ın izniyle Allah ona öyle bir kapı açacak ki kaybettiklerini misliyle kazanacak. İnşallah bu şekilde hayatımız daha da güzel olacak. Arkadaşlar, sonuna kadar izlediyseniz e, yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Lütfen, lütfen bu illetten uzak durun. Çünkü bu illeti kazanan yok. Herkes Allah'a emanet olsun.